Kanomuzu kurduk. Her şeyimiz hazır. Safa ile birlikte geldik. O da kanosunu kurdu. Giriş yaptı. Şimdi ben de giriş yapacağım suya. Hadi bize rast gelsin. Evet, makete takip var arkadaşlar. Evet, aldım. Aldım arkadaşlar. Of, çok güzel basıyor. Bakalım bu ne? Oo, oo. Nesin sen böyle? Of.
Aldın mı?
Aldım da feci basıyor.
He?
Güzel boy istavrit.
Helal.
<laughs> Su üstü dene. Su üstüyle aldım az öncekinde. Bunda.
Valla.
Aynen.
Benim sifon taktım. Deneyim de su üstüne geçerim.
Bak bak var burada.
Oo.
Değerlendir. Dur ben şöyle biraz uzağa kaçayım. Sen değerlendir burayı.
At at, ben attım.
Tamam.
Sen de at. Manyak su üstüne vurdu ha.
Evet. Bir karış. Tam bir, biraz bir karış sayılır ya.
Güzel.
Arkadaşlar file kepçe tercih etmemin sebebi de işte gördünüz. Kancalardan çok çabuk çıkıyor. Sizi uğraştırmıyor. Üstünü kapatıp şöyle kapağımızı kapatalım. Evet, hava devam.
Hangi su üstüne attın?
Ee, hanfish baskın altmış beş F Silver Sardin rengi.
Bak bak.
Seninki nerede?
Aldım.
Aldı mı?
Dur. Oo, iyi basıyor lan.
Ya çok feci basıyor ya, manyak gibi. Ya kalamam da iyiydi ama bayağı kalama aldı.
Oo, çok iyi boy. Ne lan?
Aynen çok iyi boy. Benimki de aynı boy. Hanfish sıfıra geçtik. Gün doğumuyla birlikte. Worm rengini kullanıyorum. Aldım arkadaşlar.
Balon.
Hadi ya. <laughs> Benimki kanoyu döndürüyor.
Hadi. Çok iyi.
Lan gel buraya. Kesin bu da istavrit ya.
Kepçeli ha, kaçırma.
Yüzeylesem biraz. Yüzeye çıkmıyor. Of. Ya bu ne?
Yazılı mı?
Kendini yazılı zanneden istavrit.
He?
Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Yalnız sağlam oturmuş. Kancaları yeni değiştirmiştim.
Sıfırla mı aldın?
Aynen zıpırın worm rengi. Bal karidese yakın. Şöyle suya bırakalım. Al sana arkadaş geldi al. Evet vurdu. Aldım mı? Aldım. Bak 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 nasıl geziyor bak.
Beni çekiyor.
Seni mi?
Çek bir.
<laughs> Hadi be. Tüh.
Aynen. Güzel kafa atıyorsun ha. <laughs> Dolanmamış değil mi?
Yok. Alabilirsin.
Tamam. Sağ olasın. Atmıyorsan ben atıyorum.
At at sen. Ben bu tarafa attım. Oo aldım. <laughs> Bu daha güzel.
Her yerdeler ya.
Of. Çok feci basıyor. Arkadaşlar istavritlerin boyları çok güzel. Gerçekten muazzam aksiyonları var ya.
Çaparı getirdin mi?
Evet. Of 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 of. Yapma bunu.
Aldım.
Hadi bakayım. Safa da almış. Kalamayı kısamıyorum. Ağızları çok ince olduğu için.
Yok almadım. Dolandı.
Of. Ne kalama aldım be. Kurtuldu, kepçenin içine atladı. Üstünü kapatalım şöyle. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi kalamayı fazla da sıkamıyorum. Sıktığınız zaman böyle çok çabuk kurtulabiliyorlar. Sıkmamama rağmen hafif kamışı yukarı kaldırdım. Onun etkisiyle kurtuldu. Yani tam kepçelerken kamışı kaldırdım. O sırada kurtuldu. Ağızları oldukça e, ince, zar gibi. Ama şuraya taktık. Şöyle atalım. İstavritin boyu bir karıştan fazla. İstavrite bakın. <laughs> Ama devam. Tabii kaçmasın, zıplar mutlar şimdi bu çılgın. Koyar koymaz hemen kapağımızı kapatalım. Safa güzel bir <laughs> balık kaçırdı. Alacak diye bekledik. Olmadı derken ben aldım, alamadım. Vurdu bıraktı dibimde. Vurdu bıraktı. Çok yakındalar. İstavrit aksiyonu gerçekten çok güzel. Yani ufak balıkmış gibi bir hissiyat veriyor. Ama yaklaştıkça sağa kaçıyor, sola kaçıyor. Boylar büyükken gerçekten aksiyon muhteşem oluyor. Of. <laughs> Sakin ol. Yaparak bu tarafa doğru geldim. Fakat bir şey olmadı. Balık falan vurmadı. Safa da herhalde Kıbrıs'a doğru gidiyor.
İnşallah o da güzel bir şeyler almıştır. Yemli denedim. Yemle de hiçbir şey vurmadı. Ee, biraz da kıyı taraflarda, şuralarda deneyeceğim. Yemli. Ee, aslında yemliden yana ümit, ümitliydim. Biraz. Ee, belki çupra falan denk gelebilir diye. Fakat umduğum gibi olmadı. Kıyı tarafında biraz daha deneyeceğim. Yemli. Şimdilik makete devam. Avı bitiriyoruz. Kıyıya doğru giderken zıpırla yine sırtı çekerek gidiyorum. Avımızı sonlandırdık arkadaşlar. Kanomuzu indirdik. Şöyle üç parça güzel boy istavritimiz var. Nasibimize düşen bunlar oldu. Bir sonraki avda görüşmek üzere.